Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Part iki hayatta kalma ve devam ediyoruz hayatta kalmada. Arkadaşlar oyunu bitirmeye devam. Oyunu bitireceğiz. Arkadaşlar ilk ön- önceki bölümde burayı tamamlamaya çalışmıştık ve yarı buçuk tamamlamıştık. Arkadaşlar biraz kasabiliyor. Yarı buçuk tamamlamıştık. Görüyorsunuz. Düzelttik. Ama burası nereden olmadı bilmiyorum. Burayı yapmıştım. Evet. Arkadaşlar şimdi buradaki sular sular kafayı yoruyor. Yani biliyorsunuz kafayı yorar. Ama burada su olmaması gerekiyor. Yanlış yaptık. Ekinleri ben niye kırıyorum? Bir buradaydı bir burada. Şimdi arkadaşlar ya ben niye böyle yapamıyorum? Evet. Su burada olmaması gerekiyor aslında. Ama ben buradaki suyu böyle böyle. Evet. Bu suyu kapatıyoruz. Bu suyu açıyoruz. Arkadaşlar şimdi buradaki ekinleri kıracağım. Çünkü ne yapacağımı siz çok iyi bilirsiniz. Arkadaşlar sular böyle dümdüz giderse böyle daha iyi olur. Çünkü çünkü demeyeyim de böyle yaparsak böyle daha iyi. Daha iyi yaparız. Burayı kırıyoruz. Suyu getirelim. Arkadaşlar gittikçe ben bu suyu biraz yükseltirim. Arkadaşlar şurayı açarsak böyle olur. Gitmez. Anlarsınız. Evet, burayı böyle açtık. Ekinlerimizi buraya ekelim. Evet, ekinlerimizi burada fullledik. Şöyle atlayalım. Ee, şu çapayı al, şurayı düzelt. Arkadaşlar şimdi bu, o suyu kapatacağız. O suyu kapatacağız ve burayı iki tane böyle yapacağız. Evet. Şimdi şu ekini kırıyoruz. Bu ekini kırıyoruz. Şurada çapayla yapıyoruz. O ekini kırıyoruz. Evet. Böyle iyi. Su gelsin iyi. Tamam. Su akıyor. İyidir. Şimdi orayı açtık. Burayı açtık. Burayı, burayı kapatacağız. Burayı. Arkadaşlar bir de buradan su gelecek. Yani burayı da alıyoruz. Burayı da alıyoruz. Arkadaşlar burayı da aldıktan sonra burayı kapat. Yo, burayı değil. Arkadaşlar bir dakika. Bir, Üç. Burası su. Burası değil, burası su. Arkadaşlar bunu bir tık bir tık büyütmem gerekiyor. Yani arkadaşlar burayı sileceğiz. Bunları kapatacağız. Kapatmak gerekiyor çünkü yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Baltamız nerede? Kay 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 kaydık. Kaydık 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 kaydık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci olmadı. Sekiz. Çapa. Yaptık mı? Hepsini. Yaptık. Evet. Düzelttim. Yaptım. Evet. Burayı da yaptık. Arkadaşlar burası, burayı kapı. Anladım. Arkadaşlar çapam kırılacak. Çapam kırılacak. Çapam kırılacak. Üç tane. Tamam. İyidir. Su. Buraya da su. Buraya su değil. Buraya da su. Buraya su değil. Yok. Bir dakika. Su, su, su. Su değil. Su. Su değil. Su. Su değil. Evet. Böyle yapacağız. Şu iki nerede? Kırdık. Burası da bizim. Arkadaşlar burası su. Bu su değil. Burası su. Onun için burayı silip su kırmamız lazım ama yanlış kırdık. Başkanımıza yaratıcı çok saygı. Çünkü köyümüzü o tasarlıyor. Ya şu hava durumu kapat ya. Akşam gibi gözüküyor, onun için saati de gündüz yapacağım. Yok. Saat gündüz. Evet. Burası da su. Altında şey var. Bak. Kim çocuğa dokunuyor lan?
Of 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 of. Arkadaşlar ilk bu tarlamızı düzelteceğiz. Ondan sonra orayı düzelteceğiz. Arkadaşlar de eh, burası olmamış. Neyse boşver. Burayı alalım. Aa, burası su olacak. Ee, şurayı nasıl yapacağız? Kırıldı. Kırıldı. Son ikisinde de kırıldı. Evet. Kırdık. Çapamızı kırdık. Ee, crafting table burada var mıydı? Var var var. Sandık var. Sandık bile var. Oo! Bu ne? Balkabağı turtası. Balkabağı turtası yenir. Yenir. Balkabağı turtası yenir. Bir şey olmaz. Arkadaşlar burası ee, şuraya gel. Buraya ne yazacağız? Bir dakika. Şimdi tuzak, evet. Ee, çam, çam tuzak kapısı. Tuzak kapısı. Oo, kolay yapılır. altı tane yeter bize. altı tane değil, fazla fazla yapalım. Bir şey olmaz. Hepsini yap.
Gel hadi bekliyorum seni. Ben bir şey diyeceğim.
Ha! Evet, devam. Devam, devam, devam. Oo. Arkadaşlar devam. Bunun etrafı kapalı mı? Evet, yaptık. Bunları da diğer tarlaya kullanırız. Şuraya da yapacağız. Araya ekinler gelecek. Bana ne lazım şu an? Çapa. Çapa bir tane yok. Bir tane yok, bir tane yok, bir tane yok. Üç tane. Çapa yapabiliyorum. Yaptım. Çapa yaptım.
Burası mağara işi. Burada su dökersek şu üç tarafa su dökmemiz lazım. Ve bir yerden de kova bulmamız lazım. Kova. Kova değil de şey bulacağız. İşte. Yok, burayı sömürdük. Arkadaki deveye bakmadık galiba. Bakalım, evet buraya bakmadık. Bakalım bakmış mıyız? Bakmışız. Üst katı da mı var bunun? Üst katı bilerek mi yapmış? Yok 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 yapmış. Tamam, üst katı da var. Üst katta inşallah sandık vardır. Orada da demir vardır. Abi full yemek nasıl stokladınız siz ya? Bir tane de lazım olur. Arkadaşlar biraz sömürmemiz gerekiyor. Eve başına yapmışlar. Arkadaşlar baltamız var. Bir şey olmaz. Hepsini kıracağım. Ya kıramadım.
Anne. Açtım hadi gel müzik açsana beni. Bak o iki tane varsa sen. Kaşıklı dondurma kalmış bir tane alıyorum ben.
Evet, burada aldık. Şurada vardır inşallah bir tane sandık var. Demir! En çok buna sevindim ya. Craft table'ı yok. Yok. Nasıl bir kafadasınız siz ya? Demir be! Demir, şu demir ya. Bekle, ben tarlamın oraya gideyim. Tarla! Tarla, tarla, tarla. Tarla, crafting table'ım burada. Bir tane kova yapacağım abi. Kova yap. Abi kafayı yoracağım. Ha, ben bir yerden su bulmam gerekiyor. Su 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 su. Biraz haritayı açalım. Bakalım. Su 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 su. Su var mı bir yerde? Su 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 var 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 var. Aşağı doğru inersek iyi. Tamam. Aşağı doğru ineceğiz. Su var, son su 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 su.
Bir tane gölet var şurada. Evet. Kovamız nerede? Kovamızı alalım elimize. Kovayı al eline. Kovayı al. Bir tane aldık. Koş, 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 koş. Evet. Koş, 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 koş. Koş. Çok hızlı koş, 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 koş. Şuradan gir, şuradan çık. Evet, crafting table'ımız burada. Dakika, buraya yapmayacağız. Şuraya yapalım. Det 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 det. Tamam, böyle iyi. Birinci su kovasını koyduk. Arkadaşlar sabah akşam sabah siz sabah olsun artık. Su almaya koş. Acıktım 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 acıktım. Şuraya bir yemek al. Nerede yemeğim? Ekmeğim. Burada. Ye ye ye. İki barda oldu. Bir şey olmaz. Dal. Koş. Şurada bir tane dere olması lazım. Evet. Dere yatağında bile şey var lan. Bir dakika. Ekmeği al. Arkadaşlar burası neresi? Aa, bu köy, köy çok büyük. Böyle sandık yok. Arkadaşlar bir aşağıya süpüreyim. Şunu. Lazım bunlar bana. Arkadaşlar bu ne ya? Her yerde siz niye bir şey yapıyorsunuz? Oo arkadaşlar çift ev çift ev çift ev seviyorum abi, böyle çift evler. Çok iyi. Sandık yok. Sandık lazım. Abi bu ne aşağıda? Sandık! Okey, bunları al. Yok, bunları gerek yok. Sadece bana buğday lazım. Buğday, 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 buğday. Sonra bir şeyler girsin. Evet, yukarı çık, yukarı çık. Abi köy sömüreceğim. Sandık! Yes, kese! Kese buldum. kırk altı tane patates çıkar.
Kese buldum be. Nasıl bir şansım var? Evet, bu evi yoklamışız. Ve benim bulduğum yer nerede? Şurada, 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 şurada. Şuradan çık. Evet. Lan burada varmış ya. Burada varmış ya. Allah Allah. Saat gündüz. Ben niye tam sette gene çektim ki? Hava durumu açık. Geberin ulan. Ha, ne oldu zaman ne oldu? Evet. Bu kırık yer mi? Oha, bu üçüncü yer. Bir dakika, ben köy kaybettim. Köy kaybettim. Neredeydim ben? Ben şuradaydım. Evet, bak yol burada sona eriyor. Ben ne tarafa gideceğim? Tarlam orada. Tamam, buldum. Buldum buldum. Evet, crafting table'ım da burada. Evet. Buradan alırsak. Buraya girersek yok. Olmuyor olmuyor olmuyor. Allah! Ah, suya suya al suya al. Ih, suyu yanlış yere koyduk gene. Allah. Şöyle bir tane şey varmış ya. Gidip oradan alayım mı? Son. Son. Evet, şuradaymış hemen. Köyü ben niye keşfetmiyorum? Köyü keşfetmemiz lazım. Üçüncü suyu koyduk mu yeter. Bım. Aa, yanlış yere koydum. Tekrar gidip alacağım. Aldım, koş. Yanlış yere koyma. Uy uy. Bım. Koydum. Sonsuz su, sonsuz su. Yaptım. Allah! Aa, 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 aa. Suyu al, suyu al, suyu al. Suyu nereye koydum ben? Allah, suyu, suyu al, suyu. Allah belanı vermeye ya senin. Allah belanı vermeye. Ha, bütün ekinler gitti ya. Ekinler bende mi? Bende. Bende vallahi bende vallahi bende vallahi bende. Vallahi billahi billahi tillahi bende. Ekinler gitmemiş ama bazıları gitmiş. Şu ikisini de alalım. Ben buraya sonra ekin koyarım.
Şuraya atladık. Ya bir tane kalmadı. Yok, bir tane kalmamış. Evet, bu büyümüş. Büyümüş. Ama içinden bir tane çıktı. Nasıl oldu? İçinden bir tane çıktı. Burada su olması lazım. Kova al. Suyu yanlış yere koydum. Suyu koy. Kova al. Al. Suyu gel buraya. Şu koy. Ya gene gidiyor hep. Hı, hı. Suyu al. Buraya getir. Koy. Yanlış koyduk. Yanlış koydum. Mam, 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 mam. Suyu al. Koy koş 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 koş. Allah belanı. Yok yok yok. Buradan gir. Buradan gir. Buraya koy. Evet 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 evet. Suyu al. Buradan getir buraya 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 buraya. Buraya getir buraya koy. Evet, son bir tane kaldı. Suyu al. Al suyu. Al suyu. Allah gitmedi. Tamam, gitmedi gitmedi. Suyu al. Şuraya koy. Yanlış koyduk. Yanlış koydum. Yanlış koydum. Yanlış koydum. Ah. Ben suyu nereye koydum? Allah! Gitti sularım. Gitti sularım. Gitti sularım. Şuraya çapayla çapayla çapayla. Aa, suyum var lan benim. Suyu gene yanlış yere koydum. Allah. Al koydum. Aa, yine bir tane istiyor. Artık durgun su yapmamız lazım. Heh. İyi. Aldım. Aldım koydum. Doygun su. Doygun su. Doygun su yaptım. Tabii bunu da sonuncuya da uygulayacağız. Bir koy şuradan. Bu değil. Bu. Tut, tut, tut. Suyu al. Şöyle. Koydum, aldım, geri koydum. Şu an şu şu.
Uf, yoruldum. Ya. Bitti. Aa, bitmedi. Evet, bir taraf kaldı. Ih. Ih. Ih mı? Ih. Şu bitti. Bu da bitti. Bu da bitti. Bu büyüdü mü? Bu büyüdü mü? Bu büyüdü mü? Bu buğday mı? Buğday! Buğday! Buğday oldu. Buğday oldu bu. Buğday oldu. Buğday, buğday, buğday. Ama üçü de bitti. Heh. Bir tane yer var mı? Bir tane. Bir tane de olmamış. Tamam, onlar büyüsün bir güne. Aa, suyu al. Götür. Koy. Suyu al. Al. Götür. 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 Koy. Suyu. Abi şu crafting table al artık. Kafamı yordu. Suyu, suyu al. Götür, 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 götür. Şuraya koy. Suyu al, al. Götür, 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 götür. Götür, şuraya koy. Suyu, suyu. Hop, aldım. Götürdüm, şuraya koydum. Doygun su. Ama bu biraz yamuk duruyor. Doygun su ama yamuk doygun su. Doygun su olacak. Bu tam doygun su olacak. Doygun, doygun. Ih. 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 Ne yamuk duruyor? Ha, şu taraf kalmış, şu taraf. Hu ah. Koş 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 koş. Uh. Bir de. Bu da mı yamuk? Bu da mı yamuk? Evet, bu da yamuk. Hepsi yamuk. Evet arkadaşlar. Tarlamız bitti. Tarlamız bitti sayılamaz. Çünkü bura kaldı. Abi burayı nasıl koyacağız? Aa. Koy şunu. Abi taşı alsana. Şimdi abi. Uf.
E, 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 e. Bunu da koyamıyorum. Nasıl lan? Oh, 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 oh. Evet. Aldık. İnşallah durgun su. Aa, ben ne yapıyorum? Abi durgun su olmadı ya. Al şunu. Ya yağmur yağıyor. Çok yağmur yağıyor. Saat gündüz değil. Tam saat değil. Hava durumu. Evet. Koy suyu al. Götür. Götür götür götür. Koy. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.